Güzelim çık ortaya çık.
Aşktan saklanmak ne demek?
Mutluluğun formülü çok açık.
Engin Altan düz yatan.
Hadi bakalım kolay gelsin. Engin Altan düz yatan. Bana ne aman ben anlamam. Engin Altan düz yatan.
Engin Altan düz yatan, aman Allah. Engin Altan düz yatan, tarararam. Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan.
Bende bitip tükenmeyen umut olmasa, Ferhat'ın dağları delen sabrı olmasa, Engin Altan düz yatan o sevdan olmasa, sevdan olmasa.
Engin Altan, Engin Altan, sevemem ben hiç kimseyi. Engin Altan, Engin Altan, sevemem ben düz yatmazsan.
Engin Altan düz yatan, diyaframda konuşan ey. Her şeyi anladım da düz yatan ne ulan mendili eline, mendil verdim eline. Kusura bakma ama t***yim sesine. Oh, oh.
Dün gece birkaç film seyrettim, canım çıktı ağlamaktan. O Engin Altan düz yatan yine öptürmedi dudaktan.
Allah hakkı fikir.
Ateşteyim ateşte ateşte, Engin Altan düz yatar işte. Hayır mı şer mi bilmem ama Engin Altan yat, yatar yani, düz düz yatar.
Biraz yorgunuz belki, olsun döneriz en başına. Hayatta ne dört dörtlük ki Engin Altan düz yatar.
Engin Altan düz yatan. Allah! Düz yatan.
Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan.
Engin Altan düz yatan sensin. Teslim ol suçlusu sensin. Bir sen var senin içinde. Oh, herkes yan düz yatan sensin.